Bugün tiramisu tarifimiz için geldik. İlk önce kabımıza, tenceremize 1 litre sütü alıyoruz. Şöyle. Ve hemen ardından bir bardak su bardağı toz şekeri ilave ediyoruz. 2 yumurta sarısı. 2,5 yemek kaşığı nişasta. 2 yemek kaşığı da unumuzu ilave ediyoruz ve hemen karıştırmaya başlıyoruz topaklanmaması için. İyi bir kıvam elde etmek istiyorsak topaklanmaması gerekiyor. Yani herkes tarafından bilinen şey ama biz yine üstünden geçiyoruz. Tarifin. Şöyle karıştırıyorum hafif. Ve ocağa alıyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. İyi bir kıvam elde etmek için. 5 saniye. Keseriz. Ben 2 paket koyuyorum. İsteyen bir paket de koyabilir. Daha iyi bir tat almak için vanilyanın 2 paket koyuyorum. Şöyle ve 2,5 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Normalde 2 kaşık koyuluyor. Ben 2,5 koyuyorum. Hakiki köy tereyağı. Oradan. Kıvamımız ilk sıcağa gittikten sonra biraz beklettikten sonra labnemizi ekliyoruz. 200 gram.
Sıcaktan erimiş. Bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı Türk kahvesi ekliyorum ben. Granül kahve de ekleyebilirsiniz. Yeni çekilmiş kahve, Türk kahvesi, Nescafe fark etmiyor. Ben Türk kahvesi yakıştığı için daha çok tercih ediyorum. Açımtırak tat verecek. Bir tatlı kaşığı da şeker. Şu an ikinci katını da atıyorum. İkinci kata çıktık. Tamamdır.
Tamam.
Evet, kıvamı.
Ben sileyim seni.
Hı. Evet, tiramisu'muz hazır ve şu an dolaba girmeye olmadı ya. Şu an tiramisu'muz hazır. Kıvamı döktük. Bir gün dinlenmesi gerekiyor. Dolaba koyuyoruz ve bir gün streçleyip dolapta bir gün bekleteceğiz. Ve tiramisu'muz hazır. Herkese afiyet olsun şimdi.